Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar. dört Ocak iki bin yirmi altı. Evet, ben kahvemi içtim ve kanalımın aboneleri olan Akrep Burcu arkadaşlarıma niyet ettiğim fincanımı kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size ardından da bir tarot bakımı yapacağım. Şöyle bırakayım. Bir tane de kehanet destesinden seçmek istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey gönlünüzce olur bu iki bin yirmi altı yılında arkadaşlar. Şöyle yapalım, sonra açarız. Şurada dursunlar, nasılsa yerimiz açılacak. Bu arada arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. YouTube'da bir şeyler dönüyor ama ne dönüyor bilmiyorum. Ee, yorumlar mı görünmüyor artık bilemiyorum. Desteklerseniz sevinirim. Tabii ki beğeniyorsanız videolarımı, bakımlarımı. Bir sevinç yaşayacaksınız, onu söyleyeyim. Ortalığa sıçradı bakın, tertemiz de bir yolunuz çıktı. Sevinçli üstelik. Evet. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Hane içinde bir mutlu bir durum var. Bir atnalı da çıkmış, nazar değmeyecek, hiç merak etmeyin. Bir şey iki seçenek haline dönecek sizin için. Hane içinden üstelik bakın ikiye ayrılmış. Şöyle yapmaksanız böyle yaparız gibisinden bir alternatifiniz olacak, şıkkınız olacak diyeyim daha doğrusu. Yıldızınız bakın parlak burada. Bir A harfli birine bir kalp kırıklığınız olmuş ama orada bir aydınlanma, bir rahatlama yaşayacaksınız. İki tane de yolunuz var. Burada tekrardan oluştu arkadaşlar. Evet, üç kişi bir araya geliyorsunuz. İki kişi bir kişiyle buluşuyor. Bu tek tarafta olan da olabilirsiniz. İki kişi olan da olabilirsiniz. Yani bir, birisi çift. Ee, bir hediye geliyor ki size omzuna almış sanırsın hani dağdan bir e, ormandan, dağdan bir av yapmış da bir geyik sırtlanmış gibi sürpriz bir durumunuz var açıkçası, size getiriyor, onu söyleyeyim. Evet, bir hüzün yaşamışsın e, yakın bir zamanda. Hatta bu hüzün daha çok yeni diyebilirim. Çok taze diyebilirim. Şu geçen yirmi gün içinde önemli durumlar olmuş. Kimi zaman gözyaşı, kimi zaman geri dönüşü olmayan olayların akıbeti hayatına sirayet etmiş, onu da söyleyeyim. Ama şunu bil ki yaşadığın o büyük travmalar artık geride kalacak, onu söyleyeyim. Artık ilerisi hep öyle gitmeyecek. İki vakti de var diyebilirim. İki rakamı da çıktı burada. Çünkü üzüldüğün kadar sevinecek, dibe daldığın kadar ayağa kalkacaksın Akrep Burcu arkadaşım. Yaşadığın bu durumların deneyimiyle yolunu baştan çizeceksin. Bu kez yanılma payı bırakmayacaksın. Bir miras durumunuz mu var ama henüz böyle sanki tam pay edilmemiş gibi. Buna sebep olan biri de var. Bu muhtemelen bir erkek.
Bu erkeğin gözetimi ve olumsuz etkisi var. Bu kişinin yaptığı engeller ortadan kalkıyor. Onu söyleyeyim ve hakkınız olan pay size yani güzellikle sunulacak yani. Sen önce gücünü eline alacaksın. Sonrasında ise birini yalnız kendi haline bırakacaksın. Şu önümüzdeki günlerde e, haber alan değil, açıkçası haber veren kişi, konuşan kişi, haber uçuran kişi sen olacaksın. Evet, burada bir sürüngen bir hayvan da çıkmış. Buna biraz dikkat çekiyor fincanın, onu da söyleyeyim. Yanında ise T ve A harfleri var. Çok belirgin çıkmış. Bu harfler bir uyarı niteliğinde bu kişiyle alakalı bazı gizli meseleler ortaya çıkabilir ve bazı gerçekler seni şaşırtabilir, şok edebilir. Evet arkadaşım, şöyle dibine baktığımızda da gerçekten elinize güzel bir şey geçiyor. Böyle sanki böyle bir ucundan tutmuşsunuz. Çeke çeke bir değil iki tane şekilde çıktı hem de. Şöyle bir ev çatınızı gördünüz mü? Ortadaki sembolü gördünüz mü? Bildiğiniz evle ilgili bir durumunuz varsa böyle onun için sanki bir, bir çaba, bir dilek, bir, bir şeyler var yani, bir amaç var evle ilgili. Yakın zamanda bakın o iki tane de yan yana üstünde çatının şöyle bulutlar gibi bir şey çıkmış. Onların dağılacağını da söyleyebilirim. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağınızı bir çevirmek istiyorum. Tek dilek tutarsanız iyi olur da e, çok şeysiniz bu isteğinizde, çok ne diyeyim e, isteklisiniz. Gördüğünüz gibi, gördünüz mü? Kopup gelecek size, engel bile olamayacak kimse, onu da söyleyeyim. Şöyle bir tabağınız yerleşirken şöyle alsam göreceksiniz herhalde. Evet, bu arada açılıyor. Açılan yerlerden gördüklerimi söyleyeyim size. Bir güvenlik şeyin var. Güvenliğe bir düşkünlüğün var. Özel hayatında da her zaman böyle kendini koruma mekanizmalarını devreye sokmana neden olabilir bu güvenlik ihtiyacı. Ancak bu önümüzdeki süreçte özel hayatında farklı bir yaklaşım, deneme fırsatı bulacaksın. Kontrolü biraz gevşetmek ve olayların doğal akışına izin vermek gibi her zaman her şeyin planlı ve düzenli olmasını isteyen senin için bu durum ilk başlarda biraz hani sıkıntı verici olabilir. Fakat güzellikler, sürprizler seni bu kez beklenmedik ve spontane yönleriyle karşılayacak. Onu da söyleyeyim. Zaman zaman akışa teslim olmanın güzelliğini yaşayacaksınız. İlişkinizde ise partnerin varsa daha esnek olmak seni böyle aşkta özgürleştirici tarafta olacaksın. Güven arayışının yerini keşfetmenin heyecanı alacak. Bu süreçte maddi dünyadan uzaklaşarak manevi bağları güçlendirme yolunda ilerleyeceksin. Aklınızdaki kişiye gelince size doğru yola çıkmış. Geliyor. Hayatında yeni bir yön, yeni bir yol açıyor. Karar veremediği şeylerden ya da böyle kendisine engel olan her durumdan sıyrılıp seninle birlikte ortak bir yön bulma çabasına girecek. Bu kişi kafasında ne zamandır böyle hani taşıdığı ikilemlerden artık kurtuluyor. Aile, para, iş yaşadığı çevre ya da her şey olabilir bu. Bunlardan kurtuluyor. Ancak artık bunları değiştirmek için ya da böyle beğenmediği şeyleri değiştirmek için kendinde bir güç bulacağı bir döneme girecek. Tek isteği sizden yardım ve destek görmek. Ona böyle yol göstermenize ihtiyaç duyuyor diyebilirim. Ve bu gereken yolu da göstereceğinizi de görebiliyorum burada. Arkadaşlar bir sevinciniz var. Hem de partnerinizle birlikte onu söyleyeyim. Şöyle bir kartlarımızı bir açalım bakalım. Tılsım Prensi. Tılsım Yedilisi iyidir. İmparatoriçe görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, görebiliyorsunuz. Önce bir kehanet destenizden ne çıkmış? Üçüncü göz gördüğünüz gibi. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İçsel bilgeliğe ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi diyor kehanet mesajınızdan. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bu tarotu başkasına da dileyebilirsiniz. Ben nasıl size diliyorum? İsterseniz öyle bir alternatifiniz de var. Bu üç kart yan yana geldiğinde arkadaşım yorumlaması en keyifli olan bolluk, bereket ve doğum üçlemesini oluşturuyor. Çünkü tılsımları bilirsiniz. Tılsımları çok severiz. Ee, şöyle açıkçası sabrın altına dönüştüğü o eşsiz durumu özetliyor. Tılsım Prensi. Küçük ama çok kıymetli bir fırsat kapını çalmak üzere. Somut bir başlangıca da temsil edebilir. Yeniliklerin ilk sinyalini desem daha doğru bir ifade olacak. Tılsım Prensi, ben hazırım öğrenmeye, kazanmaya niyetliyim diyen yanındır. Henüz yolun başındasın ama elindeki o tek altın, görüyor musun arkadaşım? Evet, şu anda gördün. Tılsımlar şeydir. Bakın bunda da iki altın vardır mesela. İki değil, hayır. Yedi, bir anda iki gibi gördüm. Oraya gelince görürdük zaten. Bu tek altın açıkçası gelecekteki bolluğunun teminatıdır arkadaşım.
Tılsım yedilisi, evet, tılsım yedilisine de gelince neden hala olmadı dediğin o durağanlık dönemi aslında bir duraklama değil, olgunlaşma evresiydi. Sen emeğini verdin. Şimdi evren sana diyor ki meyveyi daldan erken kopartma, tadı henüz olmadı. Hani olgunlaşmadı demek istiyor bu kart. Senin sabrının test edildiği ama sonucun kesinlikle kazanç olacağı bir bekleyişi simgeler bu kart arkadaşım. Durup durum değerlendirmesi yapıyorsun, doğru yoldasın, sakın vazgeçme diye de bir anlatımı vardır. İmparatoriçe'ye de gelince arkadaşlar, hayatında her anlamda, her alanda doğurgan bir döneme giriyorsun. Bu hani sadece bir bebek haberi değil. İstersen tabii öyle bir enerji varsa bebek haberi de olabilir. Sadece fiziksel şeyden bahsetmiyor, doğurganlıktan bahsetmiyor. Bir şeylerin hayata geçmesi, bir evin yuva olması ya da ruhunun en parlak halini bulmasıdır. Çünkü İmparatoriçe arkadaşlar, konforun, lüksün ve sevginin doruğuna çıkıyorsun. Özeti şudur. Şu an hayatında her neye emek veriyorsan, ama her neye emek veriyorsan, bu bir ilişkide olabilir, kariyer hedefi de olabilir. İşin sonu mutlak başarıdır. Beklediğine değecek. Sen artık kendi hayatının efendisisin. Bolluk senin doğan diyor açıkçası bu kartlar. Tabii ki üçü bir araya gelince. Ellerinle yarattığın her şey altın değerinde olacak. Eğer bir sanatla uğraşıyorsan ya da kendi işini kurmak istiyorsan gökyüzü sana yeşil ışık yakıyor. Yaratıcılığın, şefkatin ve sezgin şu an en yüksek seviyesindesin. Üç kartı da çok sevdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.